Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Raspberry Pi'de GPIO pinleri nasıl kullanılır bunları örnekler yaparak inceleyeceğiz. İyi seyirler.
Eğitimimize başlamadan önce benim elimde bulunan Raspberry Pi 3'ün pin dizilimine bakalım. Siz de kendi pin diziliminizi internetten aratarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Benim elimdeki Raspberry Pi 3 modeli B Plus hatta. Pin dizilimini şu şekilde görebiliyoruz. GPIO pinleri, ground pinleri, 5 volt pinleri. Bunları zaten derslerimizde sürekli işleyeceğiz. Şimdi bunu baz alarak ben ilk önce bir kara şimşek devresi yaptıracağım. Daha önce zaten LED yakma ile ilgili bir video çekmiştim. Aynısını tekerrür etmesin diye bir kara şimşekle başlayalım dedim. Ondan sonra da eğitim serimiz devam edecek arkadaşlar. Fritzing'i açalım şurada. Şimdi kaç tane LED bağlayacağımızı başlayalım. Fritzing'i açtım basitçe. Birkaç tane LED seçeyim hemen. LED'lerin negatif ucunu burada ground hattına bağladım ama buranın ground hattı olması için Raspberry'm üzerinden bir tane ground çekmem lazım. Hemen bakalım pinde ground ne taraftaydı? 39. pin numarasında ground'un olduğunu söylüyor. Şöyle baktığımızda 1 burası arkadaşlar. 39 burası oluyor. 40 da burası. Şuradan bir tane kablo çekerek ground'umu oluşturabilirim. Hatta şöyle koyayım. Ondan sonra kafama göre GPIO pinlerini bağlayabilirim arkadaşlar. Şuradan bir daha bakalım pin dizilimimize. Mesela GPIO 40, 38, 36, 37, 35'i seçebilirim. Şu aralığı kullanayım direkt ben. Düzensiz görünse de bağlantılarımı bitirdim. Zaten daha öncesinden söylediğim için siz rahatça yapabilirsiniz bağlantılarını. GPIO sırasına göre bağladım. LED'lerin rengini de kafama göre yerleştirdim arkadaşlar. Bunun zaten hiçbir önemi olmadığını biliyorsunuz. Bağlantılarım bitti. Şimdi kod kısmına geçelim. Şimdi daha önce hatırladığımız üzere derste bir klasör oluşturmuşum. Bunun içerisine minik klasörler daha oluşturacağız arkadaşlar. Bir tane Python uzantılı dosya oluşturayım. Mesela led diyelim buraya ya da kara şimşek, siz ne yazarsanız. Led.py diyorum, enterlıyorum. Python uzantılı dosyam açıldı artık. Şimdi Raspberry Pi'nin GPIO pinlerini kullanmak için ilk önce import etmem gerekiyor bunu.
Her seferinde import ettikten sonra Raspberry GPIO kullanmamak için as GPIO diyorum. Burada GP kullanabilirsiniz. Ahmet, Mehmet gibi isimlerde kullanabilirsiniz. As dedikten sonra isimlendiriyoruz aslında. Delay fonksiyonuna da ihtiyacım olduğu için, yani bir bekletmeye ihtiyacım olduğu için import'la time kütüphanesini de çağırıyorum. Bu işlem tamamlandı. Şimdi GPIO'ların set modunu ayarlamam lazım. Şimdi arkadaşlar şurada bir hata yaptım. Board da yazabilirsiniz. BMC de yazabilirsiniz. Bu neye göre farklılık gösteriyor? Board dizilimini baz alacaksak biz ona göre baz aldık ama fark etmez. İstersek BCM'e göre de çevirebiliriz. Bu fark etmiyor. Board üzerine baktığımızda zaten 1'den 40'a kadar pinler var. Bu pinleri direktmen baz alıyoruz. İşte 40'a bağlı, 38'e bağlı, 36'ya bağlı şeklinde. BMC'de ise arkadaşlar 16, 20, 21, işte 26. Burada gösterilen dizilime göre GPIO'larımızı kullanabiliyoruz. Şimdi biz board kullandık. Burada ben bir tane liste oluşturacağım. Pinler isimli. Bağladığım pinlere bir daha bakayım. 40, 38, 36, 37, 35. Bunlara bağlamıştım. Şimdi bunu sırayla yazalım. 40, 38, 36. Evet, tamamdır. Şimdi burada işlemim bitti. Bir tane for döngüsü oluşturayım. Pinler dizisinin for döngüsünü oluşturdum. Amacım buradakileri tek tek atamak yerine, hani output olarak atamak yerine for içerisinde kısaca atamak olacaktı. Enter'a bastığımda Python'da süslü parantezler olmadığı için girdiler ile yapıyoruz. Zaten otomatik oluşturdu. Burada hemen GPIO zaten tamamlıyor. Nokta setup diyorum. Parantezimi açtım. İ'ye göre değişkenini göstereceği için i dedim. Virgül koydum. GPIO nokta out diyorum. Yani buradaki pinlerimi output olarak belirtiyorum. Şimdi burada da işlemim bitti. Bildiğimiz gibi Arduino üzerinden bildiğimiz gibi burada bir void loop yok. Kendi void loop'umuzu oluşturacağız açıkçası. Bunu neyle oluşturabiliriz? Tabi şuradan çıkalım. Bir while ile oluşturabiliriz. While dedikten sonra pardon, while true diyelim.
Şimdi bir for döngüsü yazayım. For yine i in pinleri kullanabilirim. GPIO diyelim. Nokta output. Şimdi burada high low durumlarını atayacağım. I diye bir değişken atalım yine. I virgül GPIO nokta high. I değişkenimizi buradan kullanıyoruz arkadaşlar. Yani sırayla gelsin diye az önce yanlış söyledim. Aşağı indim. Bir bekleme süresi, yani alışkın olduğumuz delay komutunu burada böyle kullanıyoruz. Time sleep dedikten sonra buraya bir süre girelim. Mesela bir saniye olsun. Bir saniye cinsinden değil burada. Tekrardan yukarıdakini kopyalayabilirim. Hatta ikisini beraber kopyalayayım. Bir değişiklik olmasın diye. Yapıştırdım. Burada high yerine low tercih ediyorum. Bir saniyede burada bekleme olsun. Şu anlık kodum tamam. Bunu Ctrl S tuşuyla kaydediyorum. Şimdi PuTTY'ye bağlanalım burada. Şu an nerede olduğumuzu PWD ile de görebiliriz. PWD diyelim. Küçük PWD diyelim. Home P üzerindeymişiz. CD desktop, yani masa üstüne gidelim. Masa üstündeki klasörleri de LS'de görebilirim. İki tane klasörüm varmış benim. Dersler ve projeler. Ben dersleri kullanacağım. Zaten oraya klasörümüzü açmıştık. Dersler dediğimizde şu an derslerin içerisindeyiz. LED diye bir dosya oluşturmuştuk. Şimdi biz LED dosyasını çalıştırmadan önce ben Raspberry tarafında gerçek bağlantılarımı hemen yapayım arkadaşlar. Ben Raspberry tarafında bağlantıları tamamladım. LED'ler için de olabileceğince farklı renkler kullanmaya çalıştım arkadaşlar. Şimdi ben yazdığım kodu nasıl çalıştıracağım onu görelim. Buraya geliyorum tekrardan. Python yazıyorum. PYT yazdıktan sonra tab'a da basabilirsiniz. Tab tamamlıyordu. Hatta bunu büyütelim. Python yazdım. Boşluk bıraktım. Dosyamın adı neydi? LED. LED yazdıktan sonra da tab'a basabilirim. Nokta .py uzantısını kullandı. Enter'a basıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bir saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Bu işlem tabii ki çok yavaş gittiği için biraz böyle görsellikten uzak. Şimdi ben bunu nasıl durdurabilirim? Ctrl C yaparak Ctrl C ile durdurdum arkadaşlar. Şimdi kod kısmına tekrardan gireyim. Neredeydi benim kodlarım? Şurada. Bir saniye çok fazla oldu. Ben bunu mesela 0.05 yazayım. Yarım saniye kadar.
0.05 yazdım. Tekrardan kaydediyorum Ctrl S ile. Buraya geldim. Zaten dersler dosyamın içinde olduğum için direkt ben buradan tekrar çalıştırabilirim. Python yazdım. Boşluk bıraktım. Led.p yazdım. Şu an gördüğünüz gibi 0.05 saniyede çok hızlı gidiyor. Şu anda da aşırı hızlı ve yanıp sönmesi aslında hoş gelmedi. Ctrl C yapayım. Bir de şurada fark ettiysen şu an durdurmama rağmen LED'lerde o an çalışan LED'in üzerinde kaldı. Bu bir hata değil aslında. Ama bunu nasıl giderebileceğimizi de şimdi göstereceğim. Tekrardan kod kısmına giriyorum. Şunu sileyim. Bir ekstradan bekleme yapmasın. Bir de her seferinde süreyle burada oynamak istemiyorum. Hani tekrar tekrar iki tane, belki burada bir sürü for döngüsü atacağım. Tekrar tekrar uğraşmak yerine şuraya boşluk oluşturayım. Global bir tane değişken atayalım. T olsun. Time'ı temsil etsin. T yazdım. Aşağı inelim. Bu time'a da mesela eşittir diyelim. 0.1 diyelim. 0.05 yarım saniyenin de altında oldu. Çok şey oldu. Bu yeterli. Buraya da T yazabilirim. 0.2 olsun hatta, o da çok hızlı olmasın. Şu an tamam. Mesela şu an çalıştırdığımda tekrar çalışacaktır. Ben şu an bir çalıştırayım. Sonra başka öteki hatayı da, yani hata olarak gördüğümüz ışığın yanık kalması durumunu da düzeltelim. Hemen burada patiyi açıyorum. Buraya tekrardan Python led p yazdım. Silip burada bir hatam olduğunu söylüyor. Hemen bakalım hatamızın ne olduğuna. Time sleep t. Bakalım. Şunu, pardon, kodumuz buradaydı. Import time. Pardon, burada t yerine time yazmışım bir daha ekstradan. T olacaktı. Global t atadık arkadaşlar. Bunu tekrardan kaydedeyim. Şuradan python led.p. Böyle hataların çıkması çok iyi oldu aslında. Nasıl düzeltebileceğimizi de görmüş olduk. Enter diyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu an gayet efektif akıyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Tekrardan Ctrl C yapayım. Şu anda mesela sarının üzerinde kaldı. O an hangisini çalıştırıyorsa onun üzerinde kalıyor arkadaşlar. Şimdi ben bu durumu nasıl düzeltebileceğimizi göstereyim. Zaten Python'a bir yatkınlığınız varsa try except hatasını biliyorsunuzdur. Yani bir hata oluşturduğunda buna yönel durumu var. Biz burada direktmen GPIO'yu temizlediğimizde mesela şurada GPIO Nokta cleanup yaptığımızda, yani GPIO'yu temizlediğimizde arkadaşlar otomatikman temizlemesi lazım ama Raspberry'de bu çalışırken çok hızlı olmadığından yetişemiyor. Bazen üzerinde kalamıyor. Ben bunu yani try except hatasıyla, yani try except ile çözebiliyorum. Şöyle göstereyim. Şuraya hatta şöyle yapalım. Şunu sileyim şu an. Try yazalım şuraya. Try. İki nokta koydum. Enter'ladım. Bu zaten bunun içinde olacak arkadaşlar. Şuraya hepsini seçtikten sonra bir kere tab'a basmanız yeterli. Try'ın içine alacaktır. Buraya geldim. Try'ın dışına çıktım. Except yazdım. Oraya da iki nokta koydum. Buraya da GPIO cleanup'ı yapıştırdım. Şu an tamam. Yani şu olay çalışacak. Bunun dışına çıktığımda direktmen burayı çalıştıracak. Şu anki yazdığım kodla. Ctrl S yaptım. Tekrardan bu kısma geçtim arkadaşlar. Şurada da tekrardan python nokta led nokta py yazdık. Enter'a bastım. Şu an görüyoruz. Gayet hızlı akıyor. Şimdi Ctrl C yaptığımda otomatikman gitti. Hemen bir daha deneyelim. Tekrardan Ctrl C yapıyorum. Hemen gitti. Yani artık hangi ledin üzerinde o an çalışıyor olsa da, yani kapansa da açılsa da hiç fark etmiyor. Otomatikmen burada GPIO Cleanup'a geliyor ve GPIO kısmını tamamlıyor, temizliyor arkadaşlar. LED yakma for döngüsü hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ve bu seri böyle devam edecek. Seride beklentileriniz neler? Bunları da belirtirseniz ya da videoyu çekerken şöyle çekmelisin diye öneride bulunursanız da çok sevinirim. İstediğiniz şekle göre yönelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol projeli günler diliyorum.